YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ferroli kombi kendi kendine çalışıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Burada hermetik yoğuşmalı ya da farklı bir ferroli kombi olsun. Bu ısıtmayı başlatmak için sürekli kendi kendine çalışacaktır. Bu da sorun var gibi gözükmesine sebep olabilir. Ama bu işte ısıtma olmadığı halde bile kendi kendine çalışmaya başlıyorsa bazı parçalarında ne diyelim bir sorun var demektir ya da herhangi bir şekilde içeriye kaçan bir parça da bunun sebebi olabilir. Yani tıkanıklık yaratmışsa kombi kendisini sürekli böyle çalışma şeklinde yapabilir. Burada ferroli kombi yetkili servislerinden yardım almanız gerekiyor. Onlar sizlere arızanın çözümünü söyleyeceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.